Merhaba arkadaşlar, ben Metehan. Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's bir oynuyorumun birinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir seriye başlıyoruz. Bu ufak sorunu hemen halletmek istiyorum. Heh, evet. Ee, New Game diyelim arkadaşlar. Help Wanted Freddy Fazbear's Pizza diyor. on iki M'den yani on, on iki saat on ikiden altıya kadar işte haftalıkta yüz yirmi dolar alacakmışız. Onu yazıyor aşağıda, altta yazıyordu arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Evet arkadaşlar. Burada robotlar var. Buradan da ışığımızı açıyoruz. Ee, tamam. Burada. Arkadaşlar gece bir, e, ve saat on iki. E, buradan ışığımızı ve kapımızı böyle kapatıyoruz. Yani her ikisi için de geçerli bu. E, hareket edemiyoruz. Sadece kameradan bakıyoruz. Arkadaşlar burada Golden Freddy var. E, o yüzden görünmüyor. Bunu biliyorum, ben izlemiştim videosunu. Five Nights at Freddy'sin. E, bu beşinci gecede açılıyor. Yani ışık şey herhalde ama çok nadir açılıyor. Ya ben bir tane video izlemiştim. E, orada geçin, beşinci gecede açılmıştı o mutfağın. E, hareket eden kimse yok mu lan daha? Bir gece, e, şey saat bir oldu. Bizim enerjimiz çabuk gidecek. Onu biliyorum. Bunları bir şeyleri falan tıklayınca bir şey olmuyor herhalde. Şu vantilatörü atalım şuradan. Power left'i azaltıyor. Tamam, şöyle hızlıca bakıp kapattığımızda sadece bir kez, bir, bir kez az, azaltıyor. Ama Foxy'ye de bakmak lazım. Foxy gerçi böyle şey oluyor. Arada arada bakıyor yani. Tabii çok ilgilenmeyince o da şey yapıyor, hemen kalkıyor oradan bir bakıyor, ilgileniyor öyle ne var ne yok. O zaten herhalde Niye bizim e, seksen iki? Oğlum, dur bakayım, bunların hiçbiri şu an hareket etmiyor. Saat iki olsun lütfen lütfen. seksen oldu. Bizim şarjımız durduk yere azalıyor. Ben onu hissettim şu anda. Bizim şarjımız durduk yere azalıyor. Ben onu düşünüyorum. Gece bir daha da. Yani bir de saat şunu bir iki yapalım. yetmiş dokuz oldu. Yok. Bu ne? Böyle aşağıda kablo gibi bir şey var. Onu gördüm orada. Kablo gibi bir şey var. Bakamıyoruz oraya. Biz herhalde burada oturuyoruz. Yani kalk, kalkamıyoruz. Niye kalkamıyoruz? Ben çok isterim kalkmak. Gece iki oldu. Bunlar bug'a mı girdi acaba? Kalkmadılar hala. Arkadaşlar o robotlar uyanıyor. Haberiniz olsun yani, onu söyleyeyim. Yani. Bunlar sadece geceleri dolaşıyorlar. Gündüzleri dolaşamıyorlarmış. Gündüzleri şov yapıyorlar. İşte e, çocuklar şarkı falan söylüyorlar. Geceleri saldırıyorlarmış. Hadi bir kalkacaksınız, kalkın da görelim artık yani. Gece, gece üç olacak nerede? Şey, saat üç olacak. Yani gerçi şu an kaç dakikamız kal, yani kaç dakikamız var? Biraz hızlı geçse tabii iyi olurdu aslında. Hemen çat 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 geçerdik hepsini. Hadi şöyle kameraya bakmak lazım. Fox'ta var mı bir şey? Tamam. Benim power left'im azaldı. Ben herhalde büyük bir ihtimal e, öleceğim. Yani Freddy beni öldürecek. <laughs> Asıl korkuyu o zaman yaşayacağız. E, gibi geliyor bana. Yani onu da söyleyeyim. altmış sekiz oldu. Tamam. Bunlar niye hareket etmiyor? Herhalde ilk gece olduğu için gelmiyorlar. Aynen, ikinci gece için, ikinci gece, gece için söyleyemem. Ne tarafa bakıyor? Böyle yan yan falan duruyorlar. Bunlar ortada falan böyle bir, iki, üç diye böyle sıralanmıyorlar mı? Bunlar böyle yan yan, yan yanalar da. Freddy e, ilginç bir karakter. Yani nasıl diyeyim? E, ya ben onun, bunun teorilerini incelemiştim. E, izlediğim video kadarıyla yani şöyle. Hiç bu teori videosu değil ama yani söyleyeyim yine de. Yani şunu diyebilirim. E, yani ışık kesildi mi Freddy geliyor ama yani Freddy'nin o ışığı kapattığını söylüyorlar yani genel olarak. Öyle, yani teori o. Yani burada bu binanın e, elektriği e, elektriği şuradaymış. Ş-, nerede o? Şurada backstage'de bir e, ışık açıp kapatma olayı varmış. Bu aa, biri hareket etti. Nerede? Orada. E, şey e, işte oradan e, ışığı kapatıyorlarmış.
Işık, ışığı kapatıyorlarmış arkadaşlar oradan. Yani Freddy kapatıyormuş diye biliyorum ama yani yanlış da olabilir, doğru da olabilir yani. Ya benim bildiğim bilgi de şu: binanın elektriği dayanmıyormuş. Ondan sonra çöküyormuş, e, elektrik. Ve elektrik, e, bitince Freddy geliyormuş ve öldürüyormuş. Şu an Chica falan uyuyor. Siz uyumaya devam edin. Ben bu geceyi tamamlayacağım herhalde. Ama çok az bir ihtimalle elli, elli dört olacak o. Yani Power Left çabuk azalıyor. Ben onu hissettim bunda. Yani çok çabuk azalıyor yani. Geceleri nasıl yapacağız bilmiyorum. Night beşe kadar oynayacağız. Biraz zor olacak ama yapacağız artık. Yani seri seri halinde gelecek. İkinci oyunu da oynarım. Ee, sonra üçü oynarım. Saat dört oldu. Ee, beş olacak ve sonra altı olduğunda biz ben oyunu bitireceğim. Sen orada kal. Kameraya bakış at. Ee, tamam. kırk dokuz oldu. Fazla oynamayalım onu. Biri kamerayı bozdu. Geliyor herhalde. Kamerayı bozacağını kamerayı açar mısınız? Nasıl bozuyorsunuz o kameraları? Bonnie gitti. Neredesin? Bonnie. Bonnie neredesin lan? Oğlum neredesin? Lan neredesin? Nereye? Geri mi gittin oraya? Bir şey söyleyeceğim. Bu gelebil-, o, buraya gidebilmek için, yani dining area'ya gidebilmek için niye kamerayı kapatıp da oradan gidiyor? Kamerayı açsın, ne olacak? Biz onu göremeyelim mi diye mi yapıyor acaba onu? Vallahi geliyor mu? Geliyor herhalde. Nerede bu? Geliyor. Şuraya doğru geliyor. Az kalmış. Geldi mi? Geldi mi lan? Geldi lan. Kapatacağım, güvenemiyorum. Sen herhalde bize şey yapacaksın da. Ben niye üç tane birden baktım? Şimdi bayağı bir azalma olacak. beş oldu. Gittin mi lan? Gittin mi oğlum? Nereye gittin lan? Dur bakayım sana. Ee, orada bekliyor. Oradan ışığa basarak görebiliyoruz arkadaşlar. Chica da ayrılmış. Chica'cığım sen orada kal. Seni oraya alalım. Neredesin lan Bonnie? Bonnie benim elektriğimi bilerek bitirmeye çalışıyorsun. Farkındayım. Onun Chica olduğunu ben gayet iyi biliyorum. Diğer iki burada çünkü. Bonnie, e, Chica'nın e, görünümünü yapabiliyorum. Çünkü karanlık orası. Ben onu gayet iyi biliyorum. Bana yutturmasınlar. Da yani Bonnie bir ayrıl da kapıyı açayım be oğlum hadi.
Ulan ayrılsa bilerek mi yapıyorsun lan? Allah Allah. Biz bu geceyi zaten geçemeyeceğiz herhalde de artık bilmiyorum yani. Birinci gece zaten kolay oldu derler. Foxy uğramadı ama bir sonraki gecelerde uğrar mı bilmiyorum. Freddy beşinci gecelerde hareket ediyormuş. Ee, binanın elektriği bitse de bitmese de. Yani o da saldırıyormuş ama beşinci veya altıncı gecelerde falan saldırıyormuş. Onu biliyorum. Başka ne biliyorum? Yani Golden Freddy'ye bakmamak gerekiyormuş. Golden Freddy'ye böyle baktığımızda, e, şey yapıyormuş. E, saldırıyormuş. Ya da oyunu çökertiyormuş falan. Evet bunlar... Sen de defoldun gittin mi? Tamam. Eyvallah, hadi bakalım. Yalnız... Ha, tamam, güvenmiyorum ben sana. Neyse, evet arkadaşlar, e, bu videonun da sonuna geldik. Bu videoya istediğiniz beğeni ve istediğiniz like atabilirsiniz. Görüşmek üzere, abone olmayı unutmayın.